İçmeyin kızlar. Bir tane de kalın. Ona göre. Gittiniz madem bir hane. <laughs> Bütün biraların parasını nedense bu kez Hans ödedi yalnız. Bu da çok güzel.
Bu da çok enteresan.
Hans onu bira paralarını ödemeye <laughs> ödemeye uygun gördü. Nedense, <laughs> nedense ama.
Evet.
Nedense.
Birincisi dansta çok, birinci dansta çok terledi, ikinci dansta çok terledi, üçüncü, dördüncü danstan sonra ter içindeydi, yanakları al al. Hans'ın eli titriyordu, Rosa, Rosa utanıyordu ama birlikte dışarı çıkmaktan, ormana sapan patikada bile yürümekten kaçınamadı, yeteri kadar utanamadı. Bu da çok güzel.
Hmm.
Hani ne diyor? E, kaçın, utan. Aslında yeteri kadar kaçınamadı, yeteri kadar utanamadı.
<laughs> Ay Allah.
Utanamayınca ne oldu? Evet. Ansızın somutlaşıveren cinsiyet hayvanı ormandan çıkıverdi. Bir Hans oldu. Tante Rosa karşısında Hans'ı değil o hayvanı buldu. O pusuda bekleyen sinsi hayvanı ve kendini Hans'ın değil, o evet evet asla Hans'ın değil, o hayvanı kollarına bıraktı.
Ya işte üç bira içersen böyle olur.
Evet.
Yalnız burada da
<laughs>
Hayvan hayvan kollarını
enteresan bir tanımlama var. Yani cinselliği de burada bir farklı yere koymuş Sevgi.
Kendine has bir yazı tekniği o da
Tante Rosa,
Hayır, tekniği de e,
yani.
Tante Rosa bence kendiyle bütünleştirmiyor cinselliği diye düşündüm. Bilmiyorum siz ne düşündünüz? Yani kendinden kendinden bir parça gibi görmüyor.
Hayvani bir iç
Tante Rosa'nın bakış açısıyla düşünürsem eğer, hani şimdi
evet, evet.
Kendi dışında bir şey gibi anlatıyor.
kendi dışında bir, öyle hissettim. Bilmiyorum nasıl yorumlarınız?
Ha, sanki doğanın normal seyri gibi.
Yani kendi cinselliğine bakışı ya da cins, yaşadığı e, şeyi aktarışı, e, dışa, kaplumbağaları tanıdı, e, yırtıcı hayvanları taşı, tanıdı, özgür hayvanları tanıdı, sonra kendi hayvanını tanıdı derken bile sanki dışarıda bir şeye bakıyor ve tanıyor
doğada olması gereken bir şey.
Bana da böyle dürtüsel bir şey
gibi.
Evet.
gibi geldi.
Ha, daha içgüdüsel, içgüdüsel.
Ha, İçgüdüsel,
bir şey.
E doğru şimdi.
Hayvani bir içgüdü gibi.
dürtüsel.
Öyle de yorumlayabiliriz ama ben de sanki kendinden dışarıda tuttu gibi geldi. Ama aslında ilerleyen bölümlerde sevişmeye bakış açısı çok farklı.
Evet.
Orada değişiyor giderek. Burada Hans'la ilgili bölümünde özellikle anlatışı değişik. Şimdi buradaki cümlede çok güldüm.
Hans'ı sevmediği için de belki hoşlanmadığı için.
Belki de evet, orada cinsel bir deneyim olduğu
Evet, biraz onunla da ilgisi var.
Yani
için.
Çünkü
tipini de
Evet.
evet, orada da bir şey var.
Tipi de değil mi? Orada da bir evet.
böyle hoş bir
Yani
Hans'ı anlatışı
tip, hoş bir tip yani.
tipi evet.
çok komik.
İlk deneyimi ve
Ben de olsam buna başka gider.
Bak, bak şimdi biçimsel düşün.
Bira da içmezsin ama.
Evet. Şimdi şurada çok güzel yalnız. Ee, ama en kötüsü şimdi en kötüsü o ansızın biçimlerini veren, somutlaşıveren hayvan sonra yine Hans oldu. Aptal Hans, üç danslık Hans, o gün nedense bira paralarını ödeyen Hans, Tante Rosa'ların hayvanları olabileceğini, o hayvanla yatabileceklerini bilemeyecek, anlamayacak olan Hans.
Tante Rosa hamile kaldı. Yatar yatmaz hamile kaldı diyor Sizlerle Baş Başa dergisinde yayınlanan o bayağı aşk romanlarının hepsinde olduğu gibi. Bu romanlarda yazılanların doğru olduklarını sandı, doğru olduklarını sandı ve Sizlerle Baş Başa romanlarındaki kızlar gibi namusu kirlenmiş bir aile kızı olmamak, zavallı bir piç kurusu doğurmamak için Hans'la evlendi.
Bir de şey mi var Yasemin burada? Kendi seçmedi Hans'ı. Yani ileride hep kendi istiyor, isteyerek yapacak bazı
Tabii tabii sonra
Evet,
şeyleri.
evet
kendisi
Onun için bu
burada tabii
seçmedi.
kadar e, şey sert anlatıyor.
kesinlikle buradaki anlatışıyla sonraki kocasıyla olan ilişkisini anlatışı arasında dil
Farklı, evet.
Tabii bunun, bundan
Ha,
farkı var zaten.
memnun değil.
ha.
Kesinlikle dil farkı var. O çok ilginç anlatışı.
Bu zorunlu bir şey.
Ergen İşte burada zaten kendisi tarif ediyor.
Evet, ergen. Kabul etmediği
Üç danslık bir adamdan söz ediyor. Onun için o kadar bir anlamı var.
Evet.
Simit alan varsa çocuklar burada dolu.
Şurada tabii e, şey çok enteresan.
Buradaki çizimde benim şey dikkatimi çekti.
Sonra ister misin?
Çok hoşuma gitti. Elindeki çiçekler solgun, solmuş çiçekler. O çok hoşuma, yani o dikkatimi çekti baktığımda.
Ve Hans'ın ifadesi.
<laughs> Evet. Zafer kazanmış <laughs> ifadesi var.
Evet. Evet.
Tam Hans yani.
Çerçeve çok güzel, kıyafet çok güzel.
Çiçekler solgun.
Hans, Hans'ın elindeki çiçek değil.
Rosa ve H yazıyor üstünde.
Evet.
Rosa'nın elindeki çiçekler.
Çiçekler.
Hans'ın elindeki çiçek değil, Rosa'nın elindeki çiçek solmuş.
Bir de Hans önde duruyor.
Evet, önde duruyor kesinlikle.
Değil mi?
Kesinlikle.
Daha önde duruyor.
Bavyera kıyafetleri gibi. Kıyafet.
Şimdi burada da hayvanlarla gene nasıl birleştiriyor? Önce kedilerden sahiplerini ve onların evlerini korumayı pek takmayan kedilerden çok sahiplerini ve onların evlerini korumayı varlıklarının tek anlamı sanan köpekleri sevmeye başladı. Sonra kanaryaları, bön tavukları, can sıkıcı muhabbet kuşlarını, bütün evcil hayvanları, bir de evlerini sırtında taşıyan kaplumbağaları sevdi. O yırtıcı özgür orman hayvanlarını unuttu.
Evet.
Evliliğini hayvanlarla çok güzel tarif ediyor.
Yani inanılmaz yani aslında eve kapandığını, kaplumbağaları sevme ve sevmeme nedenini de çok güzel anlatıyor. Çok enteresan bir e, mecazi bakış açısı çok güzel gerçekten. Kocasıyla istemeden yatmaya başladığı zaman namusu kirlenmiş bir kadın olmanın ve bu yatmalardan sonra doğurdukça piç kurusu doğurmanın ne olduğunu anladı. Burası da çok feci yalnız.
Evet.
Hani hakikaten bu kadar kısa bir cümlede bu kadar şey, bu kadar kısa bir cümlede böyle bir bakışta bu, bu kadar anlatılabilir.
Hayatından nefret ediyor.
Ee, Tante Rosa bir kaplumbağa, evini sırtında taşıyan bir hayvan buldu savaşın bittiği gün. Evler yıkılmış, evini sırtında taşıyan hayvanı yıkıntıların orada buldu, sevdi, evine götürmek istedi. Evet, kaldıklarını hatırladı. Bu yukarıdaki olaylar Tante Rosa'dan kevgirden süzülen su gibi akıp gitti.
Evet.
Tante Rosa kevgirin deliklerinden dünyaya bakmaya başladı.
Çok enteresan gerçekten. Bir beş dakika mola veriyorum.
Tanımlama.
Evet.